İsmim Yunus, soy ismim Kabilay. Öncelikle bizim bu direnişe başlamamızın sebebi iki aylıklarımızın yatmamasıydı. Biz bu direnişi devam ettirirken bu iki kazanımlarımızı elde ettik. İki aylıklarımız yattı. Lakin asgari ücret verilen mesailer olsun, ustalık farkları olsun bunlar hesaba aktarılmadı. Biz bu yüzden direnişimizi devam ettirmeye çalıştık. Devam ettiriyoruz da ve bunun sonucunda işten çıkarılan arkadaşlarımız oldu 9 yere kod 48'den. Bizi bu daha dirençli hale getirdi. Direnişimizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Önümüz 1 Mayıs. Burada tüm emekçi kardeşlerime, işçi kardeşlerime, tüm herkese seslenmek istiyorum. Bu 1 Mayıs'ı dolu dolu geçirmek için desteğinize ihtiyacımız vardır. Çünkü biz emekçi insanlarız. Alın terimizin peşinde koşuyoruz. Alın terimizin haklarını, karşılığını almak istiyoruz. Çadırlarımız darp ediliyor, kundaklanıyor, bazı şeyler oluyor. Bunlar hak etmiyoruz. Bu bizim direncimizi daha çok yükseltiyor. 1 Mayıs dayanışma ve birlik günü. Biz bu birlik ve beraberliğimizi Antep'te miting alanında devam ettireceğiz ve sonrasında burada Uzay Çatı pazar yerinde güzel bir 3 saatlik müzikol eşliğinde haklarımızı bağıra bağıra dile getireceğiz.
İsmim Murat Turan. 1 Mayıs İşçi ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Bütün işçileri birlik ve beraberlik içinde meydanlara, kutlamalara çağırıyoruz. Biz bayram ve Ramazan'ı çok mağdur geçirdik ve günlerdir süren direnişimizi 1 Mayıs'la taçlandırmak istiyoruz. Sonuna kadar direneceğiz.